Bak. Ey ol emriyle bilinen bilinmeyen, görünen ve görünmeyen, sayısız alemler yaratan yok ol. Emriyle her şeyi halak etmeye gücüne sahip olan, adalet kılıcıyla zalimin zulmünü kıran, varlığı önü ve sonu olmayan, bize sah damarımızdan daha yakın bulunan Kur'an-ı Kerim'i bize indirdik ve gene şüphesiz ki kıyamete kadar onun koruyucusuyuz diye buyuran Yüce Allah'ım, şu anda ümitle dolu olarak rahmetine sığındık, kapına geldik, yüce divanına durduk, lütfuna yöneldik, bütün kötülükler bir tarafa bıraktık, tövbe ettik, kendimiz yerde fakat gönüllerimiz sende, bizi yüksek huzurundan boş çevirme ya Rabbi.
Amin.
Burada okunan duayı yüksek huzurunda kabullerin en güzeliyle makbul eyle. Bunda elde edilen sevabı inin ve cinin peygamberi, yaratıkların en şereflisi, insanların en mükemmeli, başlarımızın tacı, gönüllerimizin ilacı, Hazreti Muhammed Mustafa'nın ruhuna hediye ettik, sen ikram eyle ya Rabbi.
Amin.
İlk hatamız Adem peygamberle son peygamberimiz sen olmasaydın ben alemleri yaratmazdım ifadesinin muhatabı, günahlarımızın affettiricisi, hamd sancağının sahibi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin arasında gelmiş geçmiş bütün peygamberlerin de ruhlarına hediye eyledik. İslam'a birçok eserler miras bırakmış, çağlar açmış, çağlar kapatmış, onların da ruhlarına hediye eyledik. Din için bir an dahi tereddüt etmeden Ulu Allah'ın uğrunda şehit düşmüşler. Bütün varlıklarıyla aslanlar gibi dövüşmüşler. Düşmanı bir kılıç darbesiyle yere sermişler. İslam'ın yasamasından başka hiçbir maksatları olmamış. İslam olarak doğmuş ve ölene kadar İslam'da yasayıp İslam'ca ölmüşler. Onların da ruhlarını mescitlerimizden haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Bizi İslam'dan, Kur'an'dan, imandan, ırzdan, namustan, hayaldan, takvadan, dert verip derman atmaktan affettirici Hazreti Muhammed Mustafa'nın sefaatinden mahrum bırakma ya Rabbi.
Amin.
Bu dünyada Hazreti Muhammed Mustafa'yı ziyaret etmek, ahirette büyük sefaatine nail olmak, hamd sancağının altında toplanmak hepimize ve bütün Müslümanlara ihsan eyle ya Rabbi. Ey Allah'ım, bu dünyada ve ahirette iyilik et, bizi cehennemin azabından koru.
Amin.
Zerre kadar şer ve hayır olsun iğneden ipliğe, yastan kuruya. Her şeyin hesabı sorulduğu o büyük mahkemede sen bize, anamıza, babamıza, affına muhtaç bütün Müslümanlara rahmet eyle ya Rabbi.
Amin.
Hazreti Kur'an'ı hayırlı işlerde önder, ahlak hareketlerimizde rehber, kabirde arkadaş, kıyamette yoldaş, Sırat köprü üzerinde nur, cehenneme karşı sur eyle ya Rabbi.
Amin.
Sanlı bayrağımızı daima mahsur, düşmanlarımızı mahur, aziz vatanımızı mamur, sana yönelen gönüller memnun ve mesut kıl ya Rabbi.
Amin.
İmanımıza kuvvet, dinimize selamet, vücudumuza afiyet, gönüllerimize rikat.
Dünyada selamet, ahirette saadet ihsan eyleyip, hastalara şifa, dertlere deva, borçlara eda nasip eyle ya Rabbi. İsimleri unutulmuş, resimleri kesilmiş, bir Fatiha okuyacak kimsesi kalmamış. Onların da ruhlarını şad eyle, günahlarını affeyle, kusurlarını mahveyle, kabirlerini Kur'an'ın nuruyla nurlandır ya Rabbi. Gözlerimiz perdelenip sevdiğimiz şu güzel dünyamız görünmez olduğu zaman, gözlerimiz cennet âlâ ve cemali, Hazreti Muhammed Mustafa'ya nazır ve hayran. Sağlığımızda Kur'an, göksümüzde iman, fikrimizde hep ezden. Amellerin en hayırlısı bu dünyada Yüce Allah'ı anarak göçmektir. Hadis-i şerifine mazhar olup, Hakkın eşveden la ilahe illallah ve eşvedenne Muhammedun Resulullah. Üç kere Allah diyerek çene kapamak hepimize nasip eyle ya Rabbi. Güneşin etrafı bütün sıcaklığı kasıp kavurduğunda, yerin üzerinde geçen olayları haber verdiğinde, iyi amelden başka malı, mülkü, soyu, sopun hiçbir fayda vermediğinde, boynuzsuz koyunu boynuzlu koyundan hak iddia ettiğinde, ellerin ayakların sağcılık yaptığında, kişi yüksek huzuruna nasıl varacağım diye annesinden babasından kaçtığı o büyük mahkemede sen bize rahmet eyle ya Rabbi. Ad kavmini rüzgar, Semud kavmini deprem, Nuh kavmini tufan, Lut kavmini ise kasırgalarla halak ettiğin gibi bizi onlar gibi halak etme. Az verip kapı kapı gezdirme, çok verip ilahi emir ve nehyine karşı gelerek aldırma. Amin diyen dillerimizde cehennem ateşinde yakma ya Rabbi. İlk hatamız Adem peygamberle isimlerini bilip bilmediğim bütün peygamberlerin yüzü hürmetine, son peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın yüzü hürmetine, Kur'an'ın hürmetine, yüksek isimleri hürmetine, Bedir şehitlerinin yüzü hürmetine, Uhud şehitlerinin, Kerbela şehitlerinin yüzü hürmetine, sen dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Duası kabul olan kullarından eyle ya Rabbi. Sabreden kullarından eyle ya Rabbi. Amel defteri sağdan verilen kullarından eyle ya Rabbi. Sırat köprüsünü geçen kullarından eyle ya Rabbi. Kabir azabından koru ya Rabbi. Amin, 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 amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allahümme salli.